Lord'la toplanın. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin.
Ya ama senin hep bu kal şeyin var.
İkide iki attı.
Yok ya. Yer miyim lan ben onu? Üzerine geleceğim ha. <laughs> Yat aşağı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi karşımızda ne var? Melisa. Dövebiliriz. İlham girseymişim ya ben buraya. Niye uyarmadınız beni?
Saniye sonra savaş alanına ulaşın.
Oğlum aşırı kırılganlar lan.
Ez ve geç.
Can takip etti. Duffy takip etti. Kaldı beş.
Doldu.
Kanka global dünya çapında demek zaten. Türkiye iki nasıl olsun? Bence kritiğe dönmeliyim ya. Bir şeyler yaparız ya, dur. Sen de mi lane donduracaksın? Allah aşkına ne olur itin şu lane'leri ya. Hı, mutlu oldun mu? Benden fazla vuruyor la bu. Vay anasını. Herkes benden fazla vuruyor lan. Emre Kartal kesine bereket kanka. Mezgi kesine bereket.
İlk kan.
Hay anasını ya.
Savaş güneşi beklemedi.
Önüne gelen lane donduruyor. Hep beni buluyor ya bunlar. Bir gün alacağım Brody, ben de yapacağım. Şunun keyfini ben de bakacağım. Ormancıları ne Link? Oğlum uçarak gelir şimdi bu, mavisini almış olsa, redini almış olsa. Çok görüş vermeyelim. Canımız az. Nerede ki Link? Hadi oğlum. Ölme büyük minyon. Link neredesin? Şu Link'ten bir görüş alsam rahatlayacağım da. Hayır lan, hayır lan. Öl lan oğlum, ayıp lan sana.
Takım
Lan seni gözüm gibi korumaya çalışıyordum ben orada.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dur sen de kaçır. Sen de büyüğünü kaçır. Ödeştik.
Seri katil.
Ellemesene bir. Kaçırsın, onu da kaçırsın. Bunu kesebilirdik ya. Biraz daha zaman kaybetsin.
Geri çekil.
Şöyle minyondan sektirelim. Biraz daha zaman kaybetsin. Şimdi kule altı bunu oynayabilirim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki
Minyonu dışarı mı ittirdi? Oo ben ölmüşüm. Kule bana döndü değil mi?
Saldır.
Bay bay. Bay bay. Kolaydı. Lan. Ama yayına bakıyordum. Ayıp. Yok mu bir tane? Neyse Tige gitti, güzel. Suyu ürün giriyorum. Suyu olmaz kanka ya. Şu an global ikiyim. Oyun sonu patates ediyorsun. Öyle yapacak bir şey yok. <laughs> Leğenimizi donduranın hayatını dondururuz lan mi? <laughs> Lan. Chat'i okurken duvar delen Lia.
Düşman katledildi.
Seni de bitirelim. Kanka. Gelmek istiyorum ama. Oğlum mükemmel geldim ya bak. Bir fizikçi olarak her şeyi mükemmel ayarlamadım mı? Bana ne ya, Reddit zaten bana salmayacaksınız. Ben gidiyorum, paramı alacağım. Hadi güzel. İyice yavaş artık bu Moskov yıldırdı beni. Yok be. Bak benimki bayağı hızlı. Benim uykum gelmeye başladı yavaştan. Saat kaç? Aa, saat on iki buçuk olmuş. Saat gecikiyor normal.
Savaş büyüsü bekleme.
Oy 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 size kurban olurum. Size kurban olurum size.
Katledildi.
Seni de alayım. Teşekkürler. Orada bir şey mi gördüm? Var mı senin minyonun orada? Zınk. <laughs> Üzüldüm lan. Şuraya bakmanız lazım ama. Üzüldüm lan Benedetta'ya. Kritikli Moskov daha fazla vuruyor da. Yine değişiyor tabii pikten pike. Neden ilham girmedim? Ben sohbet ediyordum sizle, dalmışım. Sende hile var. Nerede? Ben niye görmüyorum hile varsa?
Saldır! Buraya kadar. İkide iki.
Güzel topladı ama. Burada mısın? Değilsin.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Hacı sen neden hep kendini övüyorsun? Övül çünkü övülecek hareketler yapıyorum oğlum. Şuradan Benedetta'ya ulti atıp yanına gidip kesiyorum. Daha ne yapayım lan?
Savaş büyüsü beklemedi.
Burası düşer herhalde kendi kendine. A B S var ondandır. Şşş, sessiz sessiz. Şşş. Salıyoruz mu orayı? Peki.
Takımın bir kule yıktı.
İtemler böyle şu an.
Ulti hazır değil. Lord'u indirelim. Altında öndeyiz.
Ya nerede bunlar?
Düşman katledildi.
Oo, oo, çok güzel doşladın. Lan ne oldu, bir de taş mı attın? Hain adam. Daha kaç kere stun atacaksın?
Takımın bir kule yıktı.
Ah be, Roger'ı kestiler. İlham olsa hepsini kesmiştim. Neden ilham değil de kalkan? Kanka chatte sohbet ediyordum, ben unutmuşum. Geçen kalkan oynamıştım da. Bu ya zaten ilhamım olsaydı ben var ya üf. İçinden geçerdim bu kill şeyinin. Çok kırılganlar çünkü ben dikkat etmedim. Ver hatta umutsuzluk ver. Doğayı moyayı boş ver. Tik sen flash atacak gibi görünüyorsun ya. Hay anasını la. Bir kişi ben varım la sadece. Heh, boşa attık onu da. Güzel oynanabilirdi de. Bu Tigreal'lar herkes beni çok sevdiği için herkes kafama kafama atlıyor. Şuraya gelsem ne olur? Tek yermişim. Kalkana basamadım. O kadar hasar yiyeceğimi düşünmedim. Bizim eve geldim mızrak. Hediye hediye.
Katile bağladı.
İlham alsaydın keşke. Diyorum ya chat'e daldım ya yoksa. Şu an on beş skorum falan vardı muhtemelen. Şu altta da üç tane kill kaçtı. Daha demin de üç tane kill kaçtı.
Altında öndeyiz.
Bir de kalkan da basamadım.
Lord'u indirelim. Lord'la toplanın.
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin.
Ya ama senin hep bu kal şeyin var.
İkide iki attı.
Yok ya. Yer miyim lan ben onu? Üzerine geleceğim ha. <laughs> Yat aşağı.
Saldır. Takımın
Öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Hadi minyon. Hadi minyon. Tamam tamam tamam. Sorry. Bir oradayım bir burada. Güzel, onun da ultisini aldım. Mağazanın yani itemlerini al. Kanka. Market hoş. Niye İngilizce yazıyorsun oğlum? Mızrak atayım mı size şöyle? Sizin için bu. <laughs> Hocam tik nerede? Aha tik aha. Yani son anda gördüm. Ama ben kaçtım.
Takım arkadaşın
Aa ultim değmedi ya. Kanka muhtemelen yok ederim, haberiniz olsun. Hop yeterli.
Kuleniz saldırı altında.
Bir gideyim base'e. Ee, Black otuz iki tane G G yollamış. Kesene bereket kankam. T R bir misin? Global ikiyim.
Yıkıldı.
Amblemleri de açsana, bine takılı. Takılı mı?
Kule yıktı.
<laughs> Bunlar var kanka, kritik. Adamın redini aldım, diğerini de almıştım. Moskova umutsuzluk çıkılmaz, tamam. Ne diyeyim kanka ben şimdi sana, niye çıkılmasın ya? Ya oğlum önerdim ya.
Ulti hazır değil.
Mino eridi.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Hay senin ultine.
Düşman katledildi.
Bak gördün mü umutsuzluk çıkınca ne olduğunu? Gördün mü? Hasarı gördün mü?
Kuleniz saldırı altında.
Gördün mü umutsuzluk çıkınca ne olduğunu? Kaşar gibi eriyorlar, kaşar gibi.
Kule yıktı.
iki yüz derecede kaşar gibi eriyorlar.
Kuleniz yıkıldı.
Zınk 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 zınk. O hasar... Ya tamam kanka.
yirmi kilim vardı bu el ya. İlham girseydim. Yine gelenler şaşırtmıyor. Dostlarım tekrardan merhabalar. Yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz lan. Kendi yürüyordu ha, ben bırakmıştım telefonu. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıralı maçtayız. üç girdik Kaja ve Roger'la beraber. Bakalım karşıya global bir Layla'ya gelmiş. Onun M M R'ı dokuz K falan ya da sekiz bin dokuz yüzlerde. Şu Chandra da eski global Freya ama başka bir şey almış. Niye Freya almamış anlamadım. Neyse. Bakalım şimdi sizlere güzel bir video çıkartalım. Kankam sen bir tane vuracaksın herhalde. Şunu kritiğe dönder hocam. Şimdi güzel bir maç olacak. O yüzden videoyu almak istedim bunu. Umarım çok uzamaz derken varan bir. Novarya'nın orada ne işi var? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar e, çok güzel videolarım var. Hepsini böyle sırayla sizlere tıkır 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 atacağım. üç tane farklı YouTuber'la video var şu an elimde. Sırayla hepinizi halledeceğim arkadaşlar. Hepinizi halledeceğim lan. <laughs> Sırayla hepsini yükleyeceğim. Merak etmeyin. Ee, siz sadece like atıp abone olmanız yeterli benim için. Şimdiden hepinizin eline sağlık. Ee, tam kritiklik bir video. Hepsi kırılgan böyle çıtır çıtır. Yok edeceğiz onların kemiklerini. dört level mi? Öldü. Geçmiş olsun. Ee, evet, mükemmel başlangıç. Erken oyunda onlar öne geçerse patates olduk. Angelaları var. Ee, aldım görüş, devam. Aynen kanka. Bir levelde herkesi keseriz biz orada. Neyse bakalım. Hana bir de çok free, yani free demeyeyim, şey oynuyor. Garanti oynuyor gibi ama. Hadi bakalım birazcık canımızı yakacaklar gibi görünüyor. Ne yapıyorsunuz dayı? Goni gitti mi burada mı? Bilmiyorum. Ha, gitmiş, tamam. Uzak dursana sen benden. <laughs> Neyse işte arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Her gün video atsam mı ya? Ne diyorsunuz? Edit yapmaya başlayacağım yakın zamanda. Editte böyle güzel şeyler yapacağım sizlere de. Finallerim az kaldı bitmesine. Ondan sonra Global biri de alacağım zaten. Şu an Global ikiyiz. Hepsini halledeceğiz sırayla. De her gün video atsam mı onu bilmiyorum şu an globalken. Kanalı büyütmek adına güzel olabilir diye düşünüyorum. Onu öyle. Flash yok gerçi onun, ne flash'ı? Nerede Hanabi ya? Çok mu pasif oynuyorsun kanka? Evet, fazla pasif oynuyor. Koşu yollarını atabilirim ama Layla'da ulti var mı bilmiyorum. Ya şaka yapıyorsun ya. Bir canla cidden denemeyeceğim.
<sighs> Yine karşıyım besledik. Skor da Layla da ölmemiş oradan. İyi güzel. Al kardeşim sen de paranı. Her şey şu an terse gidiyor. Hadi bakalım. Uzasın yirmi dakika oyun. Ben şimdi bunu uzarsa nasıl atacağım sizlere iki video. Ama tankları yok ya. Angela'ları var. Bizde ne var? Kaja var gerçi bizde de. Şöyle bir anda fight bitirecek bir tankımız yokmuş. O olsaydı iyiydi de. Neyse bakayım dur. Ayarlarız. Kaja'da ulti flash varken bileğini öne geçirmesi lazım. Ultisi var. Flash'ı da var. Kanka çok geride oynuyor. Direkt atacaksın ultini. Yapacak bir şey yok. De işte pasif oynuyor çocuk. Görüşü aldım. E ne var ya kankam sen de açılma daha Q W kesiyorsun zaten. Ee, niye kimse oynamıyor, hamle yapmıyor? Böyle mi olacak? Sıkıldım hadi. Tamam sağlam maç dedik de. Böyle olmaz hocam. Biraz skor lazım. Erken oyunda öne geçmek lazım. Ne anladık? Adam üç sıfır iki başladı oyuna. Hanabi çok free oynuyor. Yine free dedim Allah'ım. Çok garanti oynuyor. Dur ya Guinevere yokken şurayı hızlıca iteyim. Tamam. Hemen Asım Pençesi'ne gideyim. Beni de boşlamaları doğru değil bu arada. Yani ben birazdan yok ederim. Kanka görünüyor, haberin olsun. Novarya'mız var. Deli gibi savunuruz. Vuramadım lan. Geri geri. Kanka yetmez hasarım. Roger'la beraber gelin gidin. Nereye gidiyor ki o? Angela'da ulti yok. Güzel haber. Benedetta ultini atman lazım sanırım. Tamam. Güzel. Angela ultisi Yuzong ultisine karşı Benedetta ultisi. Şu Hanabi'yi kesmemiz lazım ama. E kanka sen de yiyorsun her şeyi. Oradan oraya atlayacak hali yok adamın. Göre göre yemeyeceksin işte onu. Lunox boşta niye almadınız ki? Al Lunox onu oyna hayvan gibi mi ne? Bu tutsa bile kesemeyebilirim bu arada. Aynen öyle. Hmm. Yani niye böyle ayrı ayrı oynuyoruz onu henüz çözemedim. Guinevere gittiğini düşürüyor. Yine öldü o. Heh, ben de öldüm. Kesin bari onu. Vurmamışımdır bana. Asist gelmeyebilir. Ha, iyi geldi. Roger ölmeyin kanka. Güzel ormancıları düştü. Yani yapacak bir şeyim yok oraya. Adamın peşindeydik. Benedetta. Dikkat. Güzel. Güzel oyun. La oğlum ne yemeğe git şuradan. Dur bekle. Hadi git lan yemek. Hı. Orada ne oluyor?
Güzel. Yemek hazırmış arkadaşlar. <laughs> Öğrenci evi problemleri. Hop hop. Ee, Benedetta oradan ölüp kuleyi mi verdi? Nasıl becerdi onu? Kule ver. Burada değilsin değil mi? Oğlum bir canı vardı o adamın kule altı. Nasıl kaçıyor oradan da bizimkini kesiyor? Guinevere gelme bir yerden. Lan. Hah. Kanka ya herkes diff yiyemez bir oyunda ya. Herkes kendi main'ini aldı. Yani biriniz X P oynuyor, biriniz mid oyuncusu. Ya nasıl beceriyorsunuz? Veya karşıda niye herkes bu kadar iyi garanti oynuyor? Neyse dur bakayım, halledeceğiz. Şuna bak, ölmeyecek orada. Tamam güzel. Bu skorlar iyi oldu da midi tutmamız lazım diyecektim. Canı yokmuş zaten midin, gitti her türlü. Kuni. Güzel tuttuk burayı da, gayet iyi bence. İkimiz kesemeyiz onu muhtemelen, denemeyeceğim. Guinevere nerede pusuyor ki? Ne oldu, yer mi değiştik şimdi biz Benedetta'yla? Git biraz daha Navi'yi kastır. Farm farkı bir K var. Çok yok.
Takım arkadaşın katledildi.
İtmemin anlamı yok. Geri kanka. W'un var mı? Yok muhtemelen. Sen de öldün. Anasını satayım. Pusacağız. Adam çekeceğiz. Keseceğiz ya. Sen de öldün.
Katledildi.
İyi. Benedetta da öldü. Mükemmel takım. Mükemmeliz hocam. Her şey tadında. Layli'ye buraya gelecek muhtemelen. Ne girmiş o? İlhamım yok. İyi güzel, fırla girmesi iyi benim için. Deneyecek mi? Denedi. Gelelim geri ya, devam etmeyelim. Ben kazanırsam güzel M M R alacağım. O kazanırsa güzel M M R alacak. Hadi bakalım. Ya sen değil. Biraz şanslı oldu ama iyi oldu. <laughs> Kanka Lord Lord Lord. Kaja ultin var mı? Yok. Kanka bir şekilde oynamamız lazım. Lan ne oluyor? Lord'u oynamamız lazım. Kanka onu kesemem. Lan ne vurdu bana şimdi? Hiç gidemiyoruz ki. Onlar olsa kolaylıkla alacak o zaman. Bu ne böyle? Gir-, e, girdiler bunlar.
Guni'ye dikkat. Güzel. Ee, farm farkı yok da pikleri üstün bizden. Ve bizim takım kötü. Bizim gelen sololar sıkıntılı. Biraz daha item çıkayım da.
Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Hareket edemiyorum. Şu anda bir ultileri de güzel atıyor.
İkide iki attı.
Dur bakalım. İyi vuruyorum ha sadece ultiyle. Layla bana geliyor. Gelmiyor. Full fiziksele gideceğim. Görüyorum Guinevere'yi de. Layla'yı kesme derdindeyim şu an.
Takım arkadaşın katledildi.
Dayı gelmiyorsunuz mu? Nereye gidiyorsunuz ya?
Düşman katledildi.
Güzel. Midi açalım. Açamadık. Mavi görmüştüm. Tam sekiz yüz gold bir şey değil ya. Güzel. Onu da çaldım. Gel geri gel. Birader adama benimle oynama dedin. Gittin midde öldün öldün. Millete şimdi flame atma. Erken oyunda ne yaptınız bilmiyorum ama adama git benimle oynama dedin.
Altında gerideyiz.
Ama sıkıntı yok ya. O maçı suladı zaten.
Büyüsü hazır.
yüz on gitmiş. Gayet iyi. Tamam. Umutsuzluğu bitireyim. Bir tane Midas çekerim. Uf, yedi sıfır dört oynuyor karşı.
Savaş büyüsü hazır.
Global bir Layla. Sen dur orada.
Bir kuleyi
Değmedi mi?
Geri çekil.
Kanka geri gel. Gidelim base'e. Sonra bir üst koridora gideceğim. Oraya çekmeye çalışayım adamları. Doğa rüzgarı almam muhtemelen. Şu manayı da toplayalım gidelim. Yani şu an sorunsuz oynuyoruz da maçı kazansak bile M M R alamayacağım bu arada. Öyle ekstra bir şeyim yok. Skorum yok. yedi skor var zaten. beşine katkı yapmışım.
Altında gerideyiz.
Bunda doğa rüzgarı falan yok. Guni tank kasıyor. Ona bir zırh delme lazım ama.
Savaş büyüsü hazır.
Guni beni gördün, bana gel. Gelmedi. O gelse Kaja tutsa kestik. Lord aldık. Dur bunu bırak. Anasını satayım, haritadan sildim. Çok seri karşılık verdi lan. Ben gördüm onu haritadan geldiğini de. Bu kadar seri karşılık vereceğini düşünmemiştim. Tamam güzel, sıkıntı yok. Bennett ne yapıyorsun? Hanabi'yi yok ettim bu arada çocuğu. Çocuk varlığını unuttu. Çok şuraya yakın oynamayalım. Guinevere'den görüş yok. Hatasız oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Güzel. Üstten minyonlar gidiyor. Guinevere'e dikkat edin.
Ulti hazır değil.
Tamam o kessin orayı. Sen de Lord'u kes. Sıkıntı yok. Ölen ölsün. Zaten öldün o var yerli kere.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Şurada bir Hanabi görmüştüm ama. Mide gelmiş. Doğru rüzgarı hala yok onda. Gelir mi?
Altında öndeyiz.
Gelirse kesemeyebilirim bu arada. O ne alaka orada? Ya bu nasıl maç? Aksiyon filmi gibi. Konuşamıyorum bile. Ha, sürekli gözüm haritada sağda solda bir yerde. Şuraya geleyim sessizce. Hadi la biriniz gelin. Kimse itmeyecek mi burayı?
Saldır!
Ee? Vallahi gelen giden yok.
Kuleniz saldırı altında.
Kanka o seni kurtarmaz da. Kuniver beni bekliyormuş. Tek yedi. Angela ultisini aldık. Hanabi'yi kestik. Bence karlı gibi de işte ölmesek iyiydi. Angela o. Kuni o. Ama darlamanız lazım işte böyle pozisyonlarda. Hiçbir anlamı yok ki bu şekilde. Tüm skill'leriniz duruyor. Benedetta'nın girmesi lazım oraya. Çekti. Kar sopası almış. Aa da hepiniz öldünüz.
Takım arkadaşın katile bağladı.
Ultisi dönmüş onun da.
Destan yazıyor.
Aha. Ne anladık bu işten? Mid'den gelseler Guni tutsa ben de öldüm. Şu an mid yok ki anasını satayım. bir yedi oynuyor çocuk. Farmı düşük. yedi K ne? Ben niye sürekli A D C diff atıp loss veriyorum peki?
Hala kazanabiliriz.
Hadi. Yani adam üstü itiyordu. Minyon iter öyle giderim dedim.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Kanka artık oynamamız lazım yani.
İki de iki.
Hadi. Geliyorum. Ya burada biri vardı da kim var bilmiyorum. Girici... Aa. Lan adam gördüm ben burada. Tam o da öldü, gayet iyi. Toplan. Gel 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 gel. Seri gel. Kim? Angela mı yaşıyor? Gel gel, bitti oyun. Oh be. Lan oğlum. Takım arkadaşıma bile şey atıyorum. Görüyorsunuz değil mi?
Kuleyi yıktın.
yedi saniye sonra minyon çıkacak. İnşallah beş saniyede kesebiliriz. Çıktı.
Biter ya. Bitti bitti. Kule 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 kule. Onu da mı keselim? Kule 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 kule. Yes. Bence mükemmel bir Moskov videosu arkadaşlar. Az konuşulmuş, öz konuşulmuş, tertemiz bir Moskov videosu. Karşıda global bir Laylia, elimde global bir Moskov. Pardon ikiyim şu an. Yarış başlayacak. Beklesin, sınavlarım bitiyor. Tertemiz. on altı M var. Cepte. Güzel. Eline sağlık kardeşim. Şenler'e Freya main'de. Başka da global var mı bilmiyorum. Hasarımız az. Çok fight dönmedi. Yapacak bir şey yok. Kaç yedin lan? Çok yememişsindir inşallah. iki yüz seksen iki yıldız çocuk. on iki yemiş. İyi bari. Çok yememiş. Gerçi ne aldıysan o gidiyor zaten. Şenler'e Freya main. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yemek hazırmış. Ben yemek yemeye gideyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.